Arkadaşlar, an itibariyle belediye binası on dörde geçişimizi tamamladık ve yükseltmelerimize başlayacağız. Hemen şuradan yeni gelen arka planımızı seçelim. Ondan sonra buradan almamız gereken şeyleri alalım. Ondan sonra burada hemen şu tuzaktır. Engel olan şeyleri alalım. Şu şekilde daha iyi olacak. Sonra buradan ne varmış? Hemen duvarlarımızı inşa edelim. Evet, duvarlarımızı aldık. Hemen şu süresi olmayan şeylerimizi alalım. Ondan sonra bir diğer önemli şey olan laboratuvarımızı yükseltelim. Kitabımız var. Ondan sonra çekişle hangisini yükseltsek karar veremedim.
Ee, şunu kırk dokuz taşla bitirelim. Bir tane daha inşaatçı alalım. Ondan sonra buradan hayvan barınağını inşa edelim arkadaşlar. Bu iki gün bu yükseltmemiz devam etsin. Ondan sonra hemen hız kesmeden hmm, burada ne açılıyormuş? Elektrosistem. Hemen şuradan klan kalemizi bir yükseltelim. Kitabımızla beraber. Çekicimizle pardon. Ondan sonra şuradan hemen gelelim. Bir tane daha bir inşaat çekicimizi alalım. P K yükseltmemiz devam etsin. Buradan hemen kahraman salonunu yükselteceğim. Yeni bir yükseltme var mı? Almamız gereken bir şey. Evet, almamız gereken şeylerin hepsini aldık. Evet. Kahraman salonumuzu yükseltelim. Ondan sonra büyülü ögelerden neyimiz varmış bir bakalım arkadaşlar. Şuradan şu parayı eksiltip bunu nasıl yapabiliriz? Şu şekilde yapsak daha iyi olacak sanki. Yapamadım. Şimdi uzun koyabileceğimiz bir yer. Şu şekilde alalım. Hemen şunu da önüne alalım. Şu şekilde.
altı milyon devam. Evet. bir milyon. Hmm, iksirle ne yapabiliriz? İksirle ne yapabiliriz? Şöyle parayı bitirelim burada. İksirimiz var ya. Şöyle şunları da bitirelim. Şöyle ne yaptı? iki milyon. Şöyle bir tur daha gitsek. Gidebiliyoruz mu? Hayır, gidemedik. Hmm, şu klan kalemizde ganimetimiz vardı. Ondan sonra şöyle şu şekilde dört kat bonusumuz var. Şuradan hemen bir savaşa gidelim. Hmm. Daha iyi bir yer veririm diye baktım da vermedi. Şuradan gönderelim. Ondan sonra evet, kartal topu. Evet. Gücümüzü kullanalım. Çok iyi.
Evet, savaşımızı tamamladık. Ondan sonra şuradan tamamlayalım. Şu şeyimizi bitirelim. Hemen bir savaşa daha gidelim. Evet, çok iyi. Hemen. Işık kullandık. Sorun yok.
Ganimet de çok iyiymiş bu arada. Evet, şöyle. Evet. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bonusumuzu aldık. Ganimetimizi toplayalım. Hemen şu duvarlara devam edelim ya. Evet. Hemen depolarımızı dolduralım. Ve kartal topunuzu yükseltelim. Şuradaki inşaat kitabımızı alalım. Başka bir şeyimiz kalmadı. Evet, kitabımızla hemen kartal topumuzu da bitirelim. Çok güzel. Oradan evet, kahraman salonumuzu yükselttik. Evet, neler yaptık arkadaşlar şu an? Yeni gelen tuzaklarımızı aldık. Hayvan barınağımızı yükselttik. Duvarlarımızı onuncu seviyeye getirdik. Yeni aldığımız duvarları. Klan kalesi, laboratuvar. Onların yükseltmelerini tamamladık. Şuradan da kitabımız neyimiz kaldı şöyle bir bakalım. Savaş çekicimiz var.
İnşaatlar boşaldığı zaman da hemen şu kaya saçarlara ağırlık vereceğim. Yan köyümüzün durumu da bu şekilde. En son duvarlarımız kötüydü. Önceki videoyu izlediyseniz. Buradan bir duvar yükseltmelerini tamamladık. Sonra burada da basabildiğimiz kadar duvar bastık. Evet arkadaşlar, belediye binası on dörde geçişimiz bu şekildeydi. Videomuzu beğendiyseniz bir like atıp yorum atmayı isterseniz bizim için iyi olur. Hepinize teşekkürler. Kendinize iyi bakın.